Anneciğim.
Yavrum. E, Azra. E, ne oldu, anlatmadın hiçbir şey. Ne dedi Azize Hanım?
Hiç, öyle konuştuk.
Kızım ne oldu? Niye boşaltmadın valizini? Gitmeyeceksin değil mi annem? Beni yalnız bırakmayacaksın değil mi?
Telefon. Azize teyze?
Seni bir saat sonra almaya geliyorum kızım. Konuşacaklarımız var.
Tamam. Peki.
Ne oldu, ne diyor Azize Hanım?
Bir saat sonra almaya gelecekmiş. Konuşacakları varmış. Daha yeni görüştük, ne anlatacak ki?
Gene kızımı elimden alacaksın. Müsaade etmeyeceğim.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.